Selam, ben psikolog Kadriye. Umarım iyisinizdir. Geçen videoda hiperaktivitenin geninden bahsetmiştik. Göçebe topluluklarda bu genin daha fazla olduğundan ve aslında göçebe toplulukların diğer topluluklara göre, yerleşik düzendekilere göre artılarının hayatta daha fazla olduğundan, hızlı düşünme, hızlı hareket etme, analiz yeteneklerinin fazla olmaları, çabuk karar vermeleri, bu tarz özellikler onları ayıran ve iyi artılarken günümüz topluluğunda ne oldu da her çocuk hiperaktif olmaya başladı ve ne oldu da bu hiperaktivite sanki bir faciaymış gibi karşımıza okullar tarafından, öğretmenler tarafından çıkmaya başladı. Bundan kısaca bahsetmiştik. Ayrıntısını bu videoda konuşacağımı söylemiştim. Şimdi gelelim ne oldu da hiperaktivite geçmişte bu kadar aslında değerli ve önemliyken, artıyken şu anda okul saatlerinin bu kadar uzun olması, 8 saat, sabah bir çocuğun çok erken saatte okuldan çıkması ve çok geç olan 5'te eve gelmesiyle birlikte okulda kaldığı sürede ve 40 dakikalık sınıftaki ders işleme sürelerinde maksimum 15 dakika, minimum 5 dakika olan teneffüs aralarında çocuğun yeteri kadar regüle olmayışıyla birlikte kinetik enerjisi, yani hareket enerjisi fazla olan çocuklarda ya da evde kaygıya ciddi anlamda maruz kalan, öfkeye ciddi anlamda maruz kalan çocukların okulda var olan bu sıkışmış düzenin içerisinde yine regüle olamaması, yani rahatlayamamasıyla birlikte hareket halinin, dikkat odağının dağılmasıyla ortaya çıkmaktadır. Ve biz buna hemen gerek okul gerek öğretmenler olarak bu çocuğun dikkati eksik, hiperaktif, hemen ilaca başlanmalı, sınıfımın düzenini bozuyor, okulumun düzenini bozuyor gibi kolaya kaçan yöntemleri uygulaması sonucunda etrafımıza bir sürü ilaç kullanan, gereksiz derecede hiperaktif tanısı almış çocuklar doğmaya başladı. Sizce haklı mıyım, haksız mıyım? Yorumlarda ve mesajlarda buluşalım. Görüşürüz.